Efendim.
Alo.
Buyurun.
İyi geceler diliyorum. Hanım'la görüşecektik.
Evet benim.
Biz Bakanlık Teftiş Kurulu'ndan arıyoruz da. Bu okulda sizin iki öğretmeniniz arasında bir kavga varmış. Sizin de bir dilekçeniz vardı. Müsaitsen bununla alakalı birkaç tane soru soracağız sana da.
Tabii buyurun, sizi dinliyorum.
Tamam. Şimdi o bir sessiz bir yere bir geçer misin? Telefonun buraya çok böyle şey geliyor. Ben duyamıyorum senin dediğini.
Tamam. Buyurun.
Sen dilekçe yazdın değil mi? Dur bakayım şöyle.
Ha, yazdım ben. Hem de iki sefer yazdım.
Şöyle bir bakayım. Siyah bir kalemle yazılan dilekçe miydi senin ya? Dur bakayım. Hepsi maviyle yazılmış da seninki bir farklıydı sanki. Bir tek seninki farklı zaten. Bana bir olayı anlat bakayım. Ne oldu?
Ya olay şimdi şöyle yani zaten geçen seneden beri bu olay devam ediyor yani.
Evet.
Hani okul bu olayla çalkalanıyor zaten.
Nasıl çalkalanıyor?
Buyurun.
Nasıl çalkalanıyor ya? Yani siz eğitiminizden, öğretiminizden geri mi kalıyorsunuz bu olaydan dolayı?
Ya eğitimimizden, öğretimimizden biz zaten şu an bu sene yani geçen sene zaten mesela öğretmenlerimiz bize fazla belli etmiyordu. Hani gerek hocamız olsun gerek hocamız olsun bize bu olayı fazla belli etmiyorlardı. Yani ettirmiyorlardı. Hani öğrenciler psikolojisi şu olmasın diye, kötü olmasın diye bize böyle etmiyorlardı.
Şimdi bak canım. Şimdi bak canım. Şimdi burada öğretmenlerin adını bir kere daha zikretmeyeceğiz. Öğretmenlerden bir tanesi bayan, bir tanesi erkek. Biliyorsun değil mi? Şimdi ben bayan olana A diyorum, tamam mı?
Evet biliyorum.
Erkek olana da B diyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hangisi haklı? Sence hangisi haklı? Bana bir söyle bakayım.
Bence A olan kişi haklı.
A olan kişi haklı. Bunlar ne yaptılar? Küfür edip birbirlerine yumruk mu attılar? Ne yaptılar? Bana bir anlat bakayım.
Ya hayır, yumruk değil. Şimdi siz mesela, ben şöyle diyeyim, siz mesela bir erkeksiniz değil mi yani?
Evet.
Hani konumunuzdan dolayı yani. Siz mesela hani hiçbir şekilde bir bayana mesela kötü bir hakarette bulunmazsınız. Hem bulunduğunuz konumdan dolayı hem de cinsiyetinizden dolayı. Biz mesela şöyle bir şey duyduk yani B kişisi A kişisine ve yanındaki kişiye yani hakaret etmiş.
Şimdi bak.
Hani böyle
Şimdi bak canım benim. Şimdi bak benim sevgili öğrencim bak. Ben sana diyorum ki bizim önümüzdeki dilekçeyi biz okuduk. Diğer arkadaşlarınkini de okuduk. Seninki birazcık diğer arkadaşlarından farklı. Sen bunun farkındasındır herhalde, değil mi?
farkındayım.
Ha, bizim kulağımıza gelen de seni bu erkek olan öğretmen tehdit etmiş. Böyle yazacaksın, şöyle yazacaksın. Bunun bir doğruluğu var mı? Söyle bakayım bana sen.
Yani doğruluğu var.
Bak doğru, bak bana doğru söyle. Herhangi bir sıkıntı yok, herhangi bir şikayet bir şey olmayacak. Bu konuştuklarımız yani sana kimse hiçbir şey yapamayacak. Seni
Yok zaten benim hani hiç bir şeyden bir korkum yok. Hani ne hocalarımdan yana ne de
tamam sen şimdi benim sorduklarıma cevap ver. Bu öğretmen sana tokat atmış, doğru mu?
bana mı?
Evet.
Yok hayır, bana atmadı. Benim sınıf arkadaşıma. Yani tokat demeyeyim de şöyle sınıfa gelmesi benim arkadaşımın kravatını çekmişti. Kravatıyla suratına vurdu.
Kravatıyla suratına vurdu.
Kravatını suratına vurdu ve bu
Kravatın hepsi değdi mi böyle suratına? Bak bunlar çok önemli şeyler. Kravatı sadece böyle ucunu sıyırttırdıysa suratına şakaya giriyor. Ama tokat gibi böyle kravatla vurduysa vurmaya giriyor.
ya bence yani kim olursa olsun yani o kravatı alıp o suratına vurmak ben hiçbir şekilde bir şakanın şeyi değildi yani. Ya kravatın mesela uzunluğu şu hani orta kısmından diyeyim, yani da bir ayrıntılı bir bilgi istiyorsan orta kısmından çok suratına değdi yani.
Evet. Ya bunlar bak canım benim, bak ben konuşurken benim lafımı kesme.
Ve çok hani rencide edici bir durum.
Benim çünkü senin söylemiş olduklarını buraya da geçirmem gerekiyor bir bakımdan. Tamam mı? Onun için sen sadece benim sorduklarıma cevap ver.
Buyurun.
Bir ikincisi bunlar çok basit ve ince unsurlar gibi gözükse de bak bunlar çok önemli. Mesela kravatın %25'i sadece surata değerse bu sadece kravatla alakalı değil. Tebeşir olsun, kalem olsun ve ne bileyim defter olsun. Sadece %25'i karşı tarafa temas ederse bu vurmaya girmiyor. %25'ten daha fazla olması lazım. Şimdi senin bana söylemiş olduğuna göre bu hoca hakkında başka bir dilekçe daha yazılacak. Açık açık vurdu mu yoksa kravat çok fazla değmedi mi? Söyle bakayım bana.
Ya kravatı değdi.
Vurdu diyorsun yani.
Ama hani kravatı değdi. Hani %25'ten fazla. Yani ben tabii bir hocamı kötülemiyorum. Hoca her ikisi de benim hocam yani. Ama yani kravatın %25'ten bir fazla kısmı değdi yani. Benim arkadaşıma değdi.
%25'ten fazlası. Peki kravatla bu çocuğa vurduktan sonra çocuğun herhangi bir yerinde iz falan onun gibi farklı bir şey var mı? Bir iz kaldı mı?
Yok, Yok, iz kalmadı. Yani böyle bir hani fiziksel olarak bir darp izi falan kalmadı ama yani psikoloji olarak kötü bir darbe oldu yani.
Tamam, şimdi bak benim dediklerimi iyi dinliyorsun. Ben buraya yazıyorum, tamam mı? Sen de onaylayacaksın bunları. İnşallah halledeceğiz bunu. Sen şimdi bir kere daha, zaten görevli arkadaşlar okula geldiler değil mi?
Yani evet, geldiler.
Tamam, bu arkadaşlar bir kere daha gelecekler. Senin ben sana orada yazacaklarını söylüyorum. Kravatıyla arkadaşımın suratına vurdu. Tamam mı? Bunu yazıyorsun. Anladın mı?
Evet, evet.
Kravatıyla arkadaşımın suratına vurdu. Sonrasında bana dönüp beni de tartaklamaya başladı. Tamam mı?
Arkadaşımın suratına vurdu. Bana döndü, beni tartakladı.
Evet, sen dedin ki hocam ne yapıyorsunuz? Niye yapıyorsunuz bunu? Sana döndü, sen karışma dedi, seni de tartaklamaya başladı. Sonra arkadaşın hocam onun bir günahı yok deyince döndü, ona da hakaret edip yüzüne tükürdü. Tamam mı?
Ya affınıza sığınarak bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Yani hani şimdi neden böyle bir şey yazmamı, hani soru ilk maddeyi yazarım. Çünkü sonuçta yani gördüm, bizzat şahit oldum, yazarım. Ama o durum hani benim üzerimde gerçekleşmedi. Gerçekleşmediği için şimdi hani birazcık da tereddütte kalıyorum ama başkaları üzerinde gerçekleşti. Şimdi benim sormak istediğim şey bu. Yani neden böyle yazmamı istiyorsunuz?
Şimdi bak. Şimdi bak canım benim bak. Şimdi bunları eğer yazmazsan bu böyle dava sürecek gidecek. Kim haklıydı kim haksızdı daha belli değil. Bir kişinin haksız olması lazım ki onu biz aradan ayıralım. Siz de eğitim ve öğretiminize devam edin. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Benim dediklerimi yazıyorsun, tamam mı?
Peki
Çünkü bir tek senin ifaden burada farklı. Senden bir kere daha bir dilekçe alınacak. Aynısını yazıyorsun. Arkadaşımın yüzüne kravatla vurdu. Tekrar et.
arkadaşımın yüzüne kravatla vurdu.
Tamam. Sonra ben dayanamayıp hocam ne yapıyorsunuz dedim. Döndü beni tartakladı.
Sonra siz ne yapıyorsunuz? Ben dayanamadım. Sordum, siz ne yapıyorsunuz hocam dedim. Döndü, beni tartakladı.
Tamam. Sonra arkadaşım müdahale etti. Hocam herhangi bir şekilde günah yok. Ona ne yapıyorsunuz diye sordu arkadaşın. Hoca da döndü ona hakaret edip yüzüne tükürdü.
Sonra arkadaşım döndü, hocam bir şekilde günah yok. Sonra hocam döndü, arkadaşımın suratına tükürdü.
Tamam. Arkadaşının suratına tükürdü. Hatta sana yazılı dilekçe haricinde sözlü olarak da başvurabilirler. Nasıl tükürdüğünü falan filan da göster. Tamam mı? Yani mesela sorarlar sana orada nasıl tükürdü, neresine tükürdü falan diye böyle suratını tükürdü falan diye göster. Anladın mı? Oradaki görevlilerden hiçbir şekilde kaçınma, utanma, sıkılma. Sana kimse bir şey yapamaz. Duydun mu?
Ya peki bu hani benim geleceğimi etkilemez değil mi? Yani hani birini kurtaran der ki ben yanmayayım.
Senin geleceğin... Hayır, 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 hayır. Senin geleceğini hiçbir şekilde etkilemez. Sen hiçbir şekilde merak etme. Senin geleceğini hiçbir şekilde etkilemez. Anlaştık mı şimdi? Bu arkadaşlar sana sordukları zaman ne diyorsun? Bir daha tekrar et bakayım. Şimdi ben mesela o arkadaşlarım, tamam mı? Ben şimdi okula geldim. Sana diyorum ki anlat bakayım olayı diyorum.
Hocamın sınıfa geldim. Arkadaşımın kravatıyla arkadaşımın suratına vurdum.
Evet.
Ben de dayanamayıp hoca
Hayır, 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 hayır. Bak sınıfa geldi. Arkadaşımın kravatını tutup %25'ini geçirtmek suretiyle suratına vurdu. Yani tahminen %50'si suratına temas etti diyorsun. Bir daha anlat. Şimdi ben soruyorum sana.
yani ayrıntısına kadar anlatacağım yani.
Tabii, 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 tabii.
En
Ne oldu s***?
Hocamız sınıfa geldim. Arkadaşımın kravatını tutup suratına vurdu. Kravat da tahminen %25'i geçti. 25'i bir oranla geçti. O oranla suratına çarptı işte. Ben de dayanamayarak sordum işte hocam ne yapıyorsunuz diye. Hocam da işte sen sus karışma dedi. Ondan sonra arkadaşım da döndü hocam işte bir suçu yok ona bir şey demeyin karışmaya falan dedi. Ondan sonra da döndü beni tartakladı işte. Beni tartakladığı sırada bu cümlesini kullandı. Ben orada toparlayacağım bu cümlemi. Şu an heyecanlandığım için böyle karıştırdım yani. Ondan sonra arkadaşım işte hocam suçu yok demesinden sonra hocamız döndü. Arkadaşımın suratına tükürdü. Nasıl tükürdü derse ben de tükürük işaretini yani tükürme işaretini yapacağım yani.
Neresini? Tamam. Neresine tükürdü arkadaşının?
Suratına.
Suratına tükürdü. Orada tükürme hareketini de yapıyorsun sana sorarlarsa, tamam mı? Aynı hareketlerle.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Döndü diye tükürdü diyorsun.
Tamam.
Ne diyorsun?
Döndü arkadaşımın suratına hışımla diye tükürdü.
Tamam peki. Tamam, çok teşekkür ediyorum sana canım benim, tamam mı? Senin vermiş olduğun dilekçeyle belki de bu olay aydınlanacak ve bunun harici sana başka bir şey daha sormak istiyorum. Senin Can diye bir arkadaşın var mı Sultanbeyli'de?
Var. Hatta benim sınıf arkadaşım.
Tamam. O Best FM'de Serdar Gökalp'i aradı ve dedi ki Serdar'cığım arkadaşım Y'ye bir telefon şakası yapar mısın dedi. Biz de şimdi onu yaptık.
Tamam.
<laughs> <laughs> Kitlenme yani, kitlenme. Herhangi bir şekilde okulla alakalı aramadık. Bu sadece sana arkadaşlarının uygun görmüş olduğu bir telefon şakasıydı.
Ay.
Eğer iznin olursa bu şakayı bu akşam yayınlayacağız. Sen de dinleyebilirsin Best FM'de.
Ah.